Dinlemekte olduğunuz podcast bir podcastlik projesidir.
Merhaba, Sinem ben, Sinem Dönmez. Çok sıkılıyordum ve Kedim Evrimleşiyordu adını verdiğim podcast'imin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu podcast'i kaydetmeye hem kendi delirmemi dokümante edeyim hem de bir yandan da kedim Binnaz'ın evrimini takip edeyim diye karar verdim. Aslında her şey Binnaz'ın bir akşam gece lambasının ışığını kapatmasıyla başladı. Dedim ki galiba ben şu an tarihe tanıklık ediyorum ve bayağı bu kedi evrimleşiyor ve ben bunu her gün bir şekilde takip edeceğim. Bu böyle çocuklarının boylarını duvarda çizip çizip duran ve sonra onun fotoğrafını çeken romantik bir aile ferdi falan gibi düşünebilirsiniz beni. Sorun şu ki Binnaz evrimleşirken ben evrimi tersine çeviriyorum. Çünkü zekamda gözle görülür miktarda azalma var. İnanılmaz bir şey. Ama bir yandan da hem bu sıkıntıyı dağıtayım, hem işte benim gerizekalılığımla belki biraz hep beraber eğleniriz falan diye düşündüm. O yüzden de bunları kaydetmeye karar verdim. Çok uzun bir giriş yaptım, özür dilerim. Şimdi evde ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben Instagram'da gezerken aşırı asabım bozuluyor. Çünkü herkes spor falan yapıyor. Yani böyle otuz dakikalık workout'umu bitirdim. Demin meditasyon yapıyordum. İşte az önce nefesle iyileşmeye karar verdim falan böyle. Herkes bir şekilde faydalı bir şeyler yapıyor. Bense sürekli yemek pişiriyorum. Yani bakliyat alışverişi yapacağıma şarapla cips stokladım mesela eve. Yani giderek kilo alıyorum, yemek yiyorum ve böyle camdan bakıyorum. Benim tam çalışma masamın, masamın karşısında bir apartmanın aynı hizalı mutfakları var. Alt alta duruyorlar. Ve o mutfaktaki insanları seyretmek en aslında zevk aldığım şeylerden bir tanesi. Artık onlarla bakışmaya başladık. Çünkü ben sürekli burada böyle kendim görünmüyorum artık cips paketlerinden. Ve sürekli böyle boş şişeler var çalışma masamın üzerinde. Muhtemelen üzülüyorlar. Emin de değilim. Bence üzülmüyor da olabilirler. Ya artık hiçbir şeyden emin olamıyorum. Neyse, konumuz zaten bu değil. Zekamın geri geri gittiğini nasıl fark ettim, bunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz comfort food diye bir şey var. Bu böyle bizi iyi hissettiren, özellikle çocukken falan çok yediğimiz yemeklere deniyor. Yani işte benim için patates püresi ve bir şekilde tavuklu pilav. Ne zaman canım sıkılsa tavuklu pilav yapıyorum. Ee, bu sefer dedim ki patates püresi yapayım. O yüzden patatesleri haşlamaya bıraktım. Sonra buraya geldim, çalışmaya çalışıyorum falan bir şeyler. Sonra bir yanık kokusu sardı tabii evi.
Patatesler yandı. Neyse kurtardığım kadarını yaptım falan. Sonra işte bıraktım onu tezgahta. Ertesi gün oldu. Tencereye baktım baktım ve o anda bana o tencereyi yıkamak yerine çöpe atmak aşırı mantıklı geldi. Sonra çöpe attım. Akşam oldu. Sonra o tencereyi aramaya başladım. Yani çünkü çok güzel bir tencere ve hani boyu falan çok müsait yalnız yaşayan birisi için. Ve birden hatırladım ki ben o tencereyi çok mantıklı bulduğum için çöpe atmıştım çoktan. Ve yani o yarın yokmuş gibi yaşamam gerçekten artık başıma bela olmaya başladı. Neyse tencere gitti yani, yapacak bir şey yok. Bir de tencere aldım yani, aynı boyda tencere bulmaya çalıştım, bulamadım da. Sonra işte Binnaz'ın evrimleşmesi konusu oldu. Maalesef tam da benim zekamın geri geri gittiği güne denk gelmesi tabii kötü bir tesadüf. Bir akşam yattım, kitap okuyacağım. İşte gece lambasını açtım. Kitap da okumuyorum yani, boş boş bir telefona bakıyorum. Binnaz salonda yatıyordu, geldi ve böyle çat diye şeyin düğmesini kapattı, gece lambasının. Ve sonra işte üstümden atladı ve onun yattığı bir yer var dolapta, onun üstüne gidip yattı. Ve dedim ki yani bu hayvan artık başladı. Yani galiba kediler dünyayı ele geçirmeye tam da bu dönemde başlayacaklar. Şimdi siz de bir düşünün. Kesin evdeki kedileriniz evrimleşme emareleri gösteriyor. Ben mesela geçen Twitter'da bunu yazdığımda birileri cevap vermişti. İşte camdan bakan kedi gördüm, ışığı kapatan kedi zaten varmış falan. Bence işte biz hazır böyle evdeyken bunlar evrimleşiyordu aslında ama biz bunun farkında değildik. Şimdi böyle her gün beraber olduğumuz için bunu artık fark ediyoruz diye düşündüm. Buna verdiğim karar en son bu oldu. Çünkü bunun ertesi günü yine böyle dev bir yemek yeme ritüelinin içerisindeyken böyle işte zeytinyağını koydum, üzerine domates koydum falan işte. Zeytinyağına ekmek banacağım. Bütün planım bu. Master plan. Çünkü evin içinde yaptığım planlar genelde çok kısa vadeli. Böyle sabah uyanıp ne yiyeceğimi düşünüyorum uzun uzun. Sonra bulamıyorum. Müthiş kararsızlıklar geçiriyorum. Sonra işte böyle kendi kendime çok lezzetli olduğunu düşündüğüm zeytinyağına ekmek banmak gibi basit şeyler yapıyorum. Özellikle sabahları. Neyse ben bunu koydum falan, yedim bir şey. Ben dağınık biriyim ve yediğim yemeği böyle hemen kaldırmak falan gibi huylarım yok. O yüzden de çalışma masasında duruyor o işte kahvaltım olan şey. Yine Binnaz geldi böyle pıtır pıtır. Baktı, kokladı ve gayet hiç sanki ıslak mamasını yiyormuş gibi o zeytinyağı domates karışımını yemeye başladı. Hmm dedim, tamam. Zeytinyağlı karnabahara acaba ne zaman varacak bu hayvan? Ama yani bütün düşüncem şu. Şimdi bari evrimleşiyor. Şimdi birincisi biriyle konuşmak istiyorum ben. Ki bu podcast'i kaydettiğim, kaydetmeye başladığım birkaç dakikadır hiç durmadan konuşmamdan anlamışsınızdır. Sıkılıyorum ve konuşmak istiyorum. E bu hayvan bana cevap verse bari diye düşünüyorum. İkinci adım ise, ise kafamdaki kahve yapsın.
Yani gerçekten kahve yapmak bu kedilerin yapabileceği bir şey olsa herkesin bir kedisi olurdu diye düşünüyorum. Ha yapmıyor, etmiyor falan, gerçekten bunun hizmetçisiyiz evde. Yine de beraber yaşamak eğlenceli. Üstelik şimdi evrimleşecekler, göreceğiz, izleyeceğiz. Neyse şimdi başka bir konuya değinmek istiyorum. Birden ciddileştim, neden değinmek dediğimi bilmiyorum. Şimdi biliyorum ki hepiniz yemek yapıyorsunuz. Farkındayım yani, herkes yemek yapıyor. Tabii ki hijyenik sebeplerden dolayı en çok da sosyal mesafelenmeyi bozmayalım, karantinamıza zeval gelmesin diye evde yemek pişiriyoruz. Ve hepiniz görüyorum sağlıklı sağlıklı şeyler pişiriyorsunuz. Workoutlarınızı yapıyorsunuz yirmi dakika. Ben işte sürekli cipsle beslendiğim için rüyamda sürekli yüz altı kilo olduğumu görüyorum. Niye yüz altı olduğunu bilmiyorum ama hep yüz altı. Tartıya çıkıyorum, yüz altı kiloyu, kiloyu görüyorum tartıda. Ve o esnada virüs dünyayı terk etmeye karar veriyor ve herkes birden dışarı çıkıyor. Rüyam bu. Ve ben diyorum ki ben yüz altı kilo oldum. Ben evden çıkamam ve benim karantinam devam ediyor. Sürekli olarak aynı rüyayı görüyorum ve sabah uyandığımda diyorum ki bugün çok sağlıklı besleneceğim. Sonra dünden kalan makarnayı buluyorum ve onu ısıtıp sabah kahvaltıda onu yiyorum. Yani gerçekten umarım, böyle demek istemiyorum ama yani ben zayıflayana kadar biraz evde olursak çok sevinirim. Çünkü bu durum, gidişat, hiç gidişatım normal değil. Yarın yokmuş gibi yaşamayı bırakmam gerekiyor. Peki siz neler yapıyorsunuz merak ediyorum. Benden şimdilik bu kadar.